Siz Büyükşehir'e oy verdi o insanlar. Burada 11 tane belediye başkanlarına da burada 80 küsur meclis üyelerine de oy verdi. Meclis çoğunluğu da AK Parti'ye verdi. Bunu da unutmayın. Karar merci AK Parti. Bunu da unutmayın. Bir diğer konu, Yunus Emre'de şehzadeler de bütün yolları, kaldırımları yaptık dediniz. Ben buradan rahmetli olan, hayatta olan bütün eski belediye başkanlarına teşekkür ediyorum. O yolları siz yapmadınız. Siz de dahil bütün gelmiş geçmiş belediye başkanları ve meclisleri yaptı. Sizin eseriniz değil onlar. Hiç bir gözünü kesmeyin. Manisalı biliyor. Onun için Manisa'da iki tane belediye başkanını seçti. AK Parti'den iki tane belediye başkanı seçti. Merkezde AK Parti var. Bunu da unutmayın.